Allah.
Parayı koy, oynuyoruz işte.
Ne yapıyorsunuz burada siz? Ay gene mi çıktı o leş tahta kömürlükten? Vallahi atıp sobaya yakacağım. Sobaya atıp yakacağım.
İşte hala görüyor musun yani? Görüyorsun değil mi Çağatay? Senin yüzünden futbol gelişmiyor yani ülkede.
Evet.
Vallahi gelişmiyor.
Evet anne, senin yüzünden İngiltere'den 8 tane gol yiyoruz. <laughs>
Safi çenesiniz. Allah safi çenesiniz. Evde temizlik var. Hadi bakayım yarın günüm var benim. Haydi.
Gün mü? Vas? Gün mü? Oo, gelsin kısırlar gitsin börekler, kurabiyeler murabiyeler. Ha, herkese söyle yemesinler tam hepsini. Hepsini yemesinler ben de varım.
Tamam. Tamam hadi Çağatay hadi sen de. Hadi bakayım, hadi bakayım dışarı. Aa kime diyorum ayol? Çağatay. Özellikle sen. Bak bak. Çocuk evleneceksin hala oturuyorsun. Çıksana dışarı. Gitsene bir iş bulsana. Bak ne diyeceğiz? Kız istemeye gittiğimizde baba soracaklar babana. Çocuğumuz ne işle meşgul ne diyecek? Çivili tahta mı oynuyor diyecek adam.
Ne çivili tahtalı. Çivi futbolu hala çivi futbolu ya futbol işte çivi futbolu.
Anne, benim bir işim var. Ben bir yazarım.
Öyle mi? SSK var mı canım?
Yok.
Yok o zaman işsizsin demektir. SSK'sız işsiz olunuyor. Gideceksin SSK'lı bir iş bulup öyle geleceksin bu eve hadi.
Şişt, Çağatay, Çağatay. Halam var ya bu SSK'ya takmış kafayı. SSK'lı mısın değil misin? SSK'lı mısın?
Sosyal Sigortalar Kurumu'nun anneme prim ödemesi lazım. Çünkü koca kurum annem sayesinde ayakta duruyor. <laughs>
Hadi daha.
Şunu ver, o benim.
Yazı mı tura mı?
Benim o.
Çağatay hadi.
Tamam. Aç bakayım.
Söyle.
Aç bir dakika. Aç. Tura. Bildim.
Aa, vallahi kazandım.
<laughs>
<laughs>
Hadi çocuğum hadi. Hadi.
Tamam ya. Börekler çörekler tamam mı?
Tamam hadi.
<laughs>